Selim merhaba.
Merhaba.
Nasılsın?
İyiyim.
Bugün hangi Baba Oğul Test videosunu çekiyoruz?
Honda Civic.
Evet, Honda Civic Sedan RS. Selim, bu Honda Civic Sedan'ın bugüne kadar üretilen en güçlü versiyonu. En güçlü versiyonu 1.5 litre turbo benzinli doğrudan enjeksiyonlu VTEC motor var.
Baba, uçak kalkarken ve giderken hızlıca onu yetişebiliyor mu baba?
Evet. Tabii ki uçak hızına yetişemiyor ama Selim 182 beygir 4000 devir dakikada elde ediyor. 220 Nm'de torku var. 200 km bölü saat maksimum hıza çıkıyor. 0-100 km bölü saat hızlanma süresi ise 8.1 saniye. Ama bütün bunları yaparken sadece 6 litre yakıt tüketiyor, biliyor musun 100 kilometrede?
Baba peki bir tane sinek uçarken onu yakalayabiliyor mu bari?
Evet. Yakalar, sinekten çok daha hızlı gideriz. Emin ol bundan. Bak bu kompakt sedan Selim. Türkiye'de üretiliyor. 10. jenerasyon Civic Sedan Ekim 2016'da çıkmıştı. Bu da yeni çıktı. 2017'de çıktı. Ve biz de hemen teste aldık. 4648 mm uzunluğa sahip, 1799 mm genişlik. 1407 mm'de bayağı alçak bir yükseklik söz konusu.
Bakalım. 1, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13.
Gel bir tasarımını inceleyelim önce. Şimdi bak bazı farkları var. Normal standart 1.6 benzinli Civic Sedan'dan bazı farkları var. Onları anlatayım ben izleyicilerimize.
Oho! Ne kadar büyük bu.
Evet, çok güzel değil mi? Bak bizim bu RS donanımında hem farlar LED, hem şuradaki bak gündüz farları, şu çizgi LED, hem de sis farlarını bak göstermek için yaktım. O da LED. Yani önde gördüğün bütün aydınlatma grubu LED.
Baba, buradan klima geliyor.
Efendim, oradan hava alıyor. Motor oradan hava alıyor Selim. Tamponda şöyle bak. Güzel sportif bir tampon. Delikler var. Oradan ve şuradan tabii ki motor soğutuluyor. Selim, şundan bahsetmek istiyorum. Bu renk Civic Sedan modelinde sadece RS'te var. Kırmızı. Aynı zamanda siyah ve beyaz renkler de var. 3 renkte satılıyor RS. Ama sokakta bu renk bir Civic Sedan görürseniz bilin ki o RS. Başka ne farklar var? Selim, şurası standart versiyonda siyah değil. Krom. Bunda siyah. Parlak cam orta çıtaları var. Bak hemen gösterelim izleyicilerimize. Şunlar da bir fark. RS'in farkı. Parlak. Şunlar ise tam tersi mat krom. Normalde 1.6 versiyonda parlak krom orası. Başka ne fark var? Tabii ki 17 inçlik özel RS jantları var.
Arka tarafa geçtiğimizde, evet sen depo kapağını açtın. Evet, şurada sadece 95 oktan ve üzeri kurşunsuz benzin kullanılabilir diyor. Kapat istersen onu. Başka farkları gösteriyorum Selim. RS'in farkını. Entegre spoiler var. Bak şuna spoiler diyoruz. Şuna spoiler diyoruz. Şuna. Otomobili yere basıp daha iyi yol tutuş sağlıyor. Ve şurada RS logomuz var. Bu logoyu da gördüğünüzde hemen RS olduğunu anlıyorsunuz.
Asıl bu yarış arabası gibi.
Evet, yarış arabası gibi değil mi? Şimdi zaten performansını göstereceğim. Şöyle yandan tekrar bir bakalım otomobile. Son derece sportif. Rengi de gerçekten güzel.
Ben nasıl ayağı kurmuştum söyleyeyim mi?
Söyle.
Bu küçücük bir araç olduğunu sandım.
Yok değil, ben sana bahsetmiştim hızlı bir otomobil alacağız diye ama bu işte kompakt sedan ve Türkiye'de üretiliyor Selim bu. Önemli bir bilgi, Honda tarafından Türkiye'de üretiliyor. Evet, şimdi istersen
Baba keşke bu hep bizde olsaydı.
belki alırız, kim bilir. Satın alırız, hep bizde olur. Güzel çünkü beğendim ben. Şimdi birkaç gün kullanacağız, kararımızı veririz. Şimdi iç mekan incelemesine geçiyoruz. Hadi bakalım.
Yes!
Hadi. Selim, kokpit inceleyeceğiz dedik ama motora bakmayı unuttuk. Bagaja bakmayı unuttuk. Gel bakalım, önce bir bagaja bakalım. Bak şöyle önce bir tasarıma bakalım. Şunu diğer videomuzda da anlatmıştık. Şöyle bak, güzel bir, <laughs> evet vay canına diyecek bir tasarım var orada.
Vay canına.
Kimi bu tasarımı çok sevdi, kimi de sevmedi. Hani ya sev ya nefret et derler ya, öyle bir tasarım. Ben sevenler arasındayım bu arada. Bak şuradan açılıyor. Çok kolay bir şekilde bagaj kapağı. Şurada da güzel bir koruması var.
İstersen sen girmek ister misin?
Yok, ben giremem oraya ama şöyle bir gösterelim izleyicilerimize. 519 litre Selim bagaj. Gayet yeterli bir kompakt sedan model için. 519 litre. Şöyle gösterelim.
Beni bir koyar mısın oraya?
Gayet iyi. Şöyle. Girmek mi istiyorsun?
Bakalım.
Tamam. Evet Selim, senin isteğin üzerine <laughs> seni bindirdim ama ne varmış orada?
Kablolar var. Kablolar.
Evet, kablolar var tabii ki. Yani bagajın mekanizması sonuçta. Şöyle kablolar. Gel kafanı vurmadan çık istersen. Bunlar tabii ki sedan otomobiller. SUV'lara, hafif ticari araçlara, pick-up'lara benzemez bagajları. Hadi bakalım. Çık bakalım bagajdan. Selim, seni bagajdan çıkardım. Şimdi bakalım kapağı nasıl kapatıyoruz onu gösterelim izleyicilerimize. Maalesef burada herhangi bir tutamak yok. Eğer aracın dışı kirli ise maalesef eliniz kirleniyor. Şuradan tutup şöyle yapmanız lazım. Biraz gürültülü kapanıyor. Hafif bir bagaj kapağı ama gürültülü kapanıyor. Selim şimdi hadi gel motora bakalım. Motorun özelliklerinden demin bahsetmiştik. Güçlü 1.5 litre turbo benzinli motor.
Şuradan açabilirsin. Bak orada bir kol olması lazım.
Sanki zil gibi dön.
Evet, dön yaptı kapıyı açıcı. O değil. Ha o. Evet pardon, özür dilerim. O. Kuvvetli. Kuvvetli. Bir daha dene. Bütün elini değil, iki parmağını sok sadece oraya.
Bir parmağım da geliyor.
Demek ki biraz sert. Evet, gerçekten sertmiş. Selim açamadı, haklı. Selim şurada bir yer var. Şu şekilde açılıyor. O bayağı ağır bir motor kaputu. Çıtayla sabitlemek lazım. Şurada beyaz kafası olan bir çıta var. Onu şuraya sabitlemek lazım ama ben şöyle göstereyim izleyicilerimize. Motorda herhangi bir tepesinde koruma yok. Çıplak bırakılmış. Şurada tamamında değil ama bir kısmında izolasyon malzemesi var. Ama çok gürültülü çalışan bir motor değil açıkçası. Ayrıca şöyle kapattım. Ayrıca insan sportif kullanırken o sesi duymak istiyor. Hadi şimdi kokpit incelemesine geçiyoruz. Haydi bakalım. Evet, şimdi RS'in iç mekanını inceleyelim. Bu arada standart versiyonu 1.6 benzinli versiyonu daha önce çekmiştik ve kanalımızda yayınlamıştık. Farkı görmek için o videoyu da eğer daha önce seyretmediyseniz seyretmenizi öneriyorum. Selim merhaba. Rahat mısın orada? Bak şimdi şuradan başlayalım. Kapı içi bizim RS donanımında şurası deri. Burası da yumuşak. Evet, burası da deri. Şurası sert plastik. Şurada derince bir eşya gözü var. İçinde herhangi bir kaplama yok. Bagaj kapağını buradan da açabiliyorsunuz. 4 cam elektrikli. Bu arada hepsi tek dokunuşla komple açılabiliyor ya da komple kapatılabiliyor. Arka camları kilitliyor. Merkezi kilit. Ayna ayarları. Ayna aynı zamanda şu şekilde katlanıp. Selim bak, aynanı açıyorum.
Baba bak torpido nasıl?
Bakalım torpido. Evet, o da şey gibi, Kadjar gibi hafif açılıyor değil mi? Yavaşça. Evet, güzelmiş. Bayağı da derin. Evet, çok güzel.
Bak şurası da var.
Kademeli açılıyor. Evet, kademeli açılıyor. Gayet güzel. İçi de derin.
Oh.
Şimdi şuradan bahsederek devam ediyorum. Buradan zaten az önce motor kaputunu açmıştık. Şurada ESP off ve park sensörü on off tuşu var. Şurada kapatılıp açılabilen bir havalandırma kanalı. Burada da cama üfleyen bir kanal var. Şöyle aşağıya baktığımda RS'in farkı alaşımlı gaz ve fren pedallarını görüyoruz. Eşikte herhangi bir yazı yok. RS yazabilirdi aslında. Deri döşeme gayet güzel. Elektrikli kumanda birimi yok yalnız. Ne sürücü ne de yolcu koltuğunda. Selim direksiyonu çeviriyor. Direksiyon gördüğünüz gibi 3 kollu sportif bir direksiyon. Şimdi otomobili şöyle bir kokpitin önünü gösterdikten sonra içine binerek tanıtmaya devam ediyoruz. Selim geldim.
Ekrana bakalım mı önce?
Bakalım ekrana. Ekran 7 inçlik Selim. 1.6'da 5 inçlik vardı. Bu daha büyük Honda Connect sistemi. Bas bakalım.
Bu.
Güzel değil mi? Dokunmatik hassasiyeti güzel. Bak buradan ana ekrana gidiyorsun.
Bekle şimdi bak. Ben bir izleyicilerimize söyleyeyim, sonra sen oyna.
Buradan.
Navigasyon, telefon, ayarlar. Burada uygulamalar var. Honda uygulamaları. Audio yani radyoya falan giriş, bilgiler ve akıllı telefon bağlantısı. Yalnız şu şöyle oynayabiliyor. Uygulama merkezine gidebiliyorsun. Şu şekilde.
Baba şunlar ne?
Gayet güzel çalışıyor.
Şu.
Bunlar da klima. Bak şurada kısa yol tuşu var. Buna basar basmaz yukarıya klima gelecek şimdi. Buradan bak AC yani Air Condition on yapabilirsin. Nereye üflemesi gerektiğini söyleyebilirsin. Ve ne kadar hızda üflemesi gerektiğini söyleyebilirsin. Buradan da çeşitli diğer ayarlar yapılıyor. Bak aynada bile ısıtma var buğu çözmek için. Güzel. Arka cam rezistansı, ön cam buğu çözücü, iç sirkülasyon. Bu klimayı komple on off yapabiliyorsun. Burada oto. Burada senkronizasyon seçebiliyorsun. Çift bölgeli çünkü. Eğer sadece buradan ısıyı ayarlayayım, ikisi de ayarlansın diyorsan bu senkronizasyonu seçiyorsun. Bak havalandırma kanalları burada.
Baba.
Şu şekilde yönlendirebiliyorsun.
Baba şöyle koy.
Yalnız kapatamıyorsun anladığım kadarıyla. Bir saniye bir deneyelim. Evet, maalesef kapatılamıyor. Kapamak isteyenler çıkacaktır. Burada da dörtlü flaşörümüz var.
Baba bak.
Evet, yönlendirebiliyorsun sadece onları. Burada da koltuk ısıtmalarımız var Selim. Bu benim koltuğum. Bu senin şu an oturduğun koltuğun ısıtması. Gördüğün gibi. Bak çok değişik bir şey var. Şuradan bak izleyicilerimize şuraya götürüyorum. Kamera ne kadar çekebilir bilemiyorum. Bak sen elini şuradan uzat. Bak orada bir yer var. Gördün mü? Şuradan uzat. Orada bir yer var. Oranın içinde USB ve HDMI girişi ve 12 voltluk giriş var. Şuraya da bir delik yapmışlar.
Oo, hadi.
Şuradan onun kablosunu uzatıp burada telefon şarj edebiliyorsun ya da diğer akıllı cihazları bağlayabiliyorsun.
Baba mesela şu kabloyu koyalım mı oraya?
Söyle. Koyabiliriz. Evet, deneyelim.
Bakalım sığacak mı?
Deneyelim. Ben daha önce yaptım bunu. Bak şuraya el yordamıyla uzattım. El yordamıyla.
Hayır, daha kapalı.
Şurada. Heh, bak. Kabloyu taktım, gördün mü? Kablonun ucunu şimdi bana şurada bir delik var, oradan ver. Ha bak. Bak şu kablonun ucunu tut. Sok elini. Tut oradan çek. Çek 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 çek. Evet bak 12 voltluk sokete şu kabloyu soktuk ve oradan kablo ezilmeden bir delik vasıtasıyla buraya getirdik. Şimdi buraya telefonumu takabilirim şu kabloya mesela. Şimdi bak anahtarı da gösterelim. İzleyicilerimiz hep merak ediyorlar. Şöyle biraz ağırca bir anahtar ama ağır olması hani kötü olduğu anlamına gelmiyor.
Ben de bakacağım.
Gayet kaliteli bir algı veriyor. Şuradan engine start stop yani motor başlatma ve durdurma butonuyla motoru çalıştırabiliyorsunuz.
Honda
Sedan RS. Evet.
Aa, bak anahtarın şurada deliği var.
Evet, deliği var, oradan anahtarlık takabiliyorsun. Selim, burayı inceleyelim. 7 ileri CVT şanzımanın vites kolu. P var. Park yani. R var geri. Geride bak hemen geri görüş kamerası 7 inçlik ekrana yansıyor. Burada N var?
Bakalım köpek göreceğiz mi?
Boş. Köpekleri görürüz belki geriye takınca. Şunu şuraya koyalım. D var drive, S var sport. Sport'ta ya da drive'da hiç fark etmiyor. Şuradaki kolcuklarla da artı ve şuradaki eksi olmak üzere vites arttırıp düşürebiliyorsunuz.
Baba.
Brake hold dediği freni tutma, yokuşta kalkarken mesela çok yararlı oluyor.
Silecek, şu silecek mi? Şu silecek mi?
Hangisi?
Şu.
Evet, bu silecek. Çalıştır bakalım.
Bakalım.
Evet, bu şekilde çalışıyor. Evet. Şimdi onu durduralım.
Kapatalım.
Şuraya devam edelim. Brake hold'u söyledik. Elektromekanik park freni. Şöyle yaptığınızda park freni devrede, şöyle yaptığınızda devrede değil.
Baba. Şu düğme ne için?
Bu düğme vitesleri değiştirmek için şuna basarak değiştiriyorsun. Hani herhangi bir güvenlik açığı olmasın diye. Mesela bir çocuk varken arabada şöyle yaptığında vites bak değişmiyor. Buna basarak D'ye, S'ye ya da D'ye alıp gidebiliyorsun. Şurada da Econ tuşu var Selim. Econ'a bastığın zaman bak kadranda Econ yazıyor. Tekrar basalım gözüksün.
Ben de bakayım.
Evet. O daha düşük yakıt tüketmek için. Gaz pedalı tepkileri biraz azalıyor açıkçası. Bu otomobili alan kimse ona basmayacaktır diye tahmin ediyorum. Burada bir bardaklık var. Tek bardaklık var. O bir sıkıntı olabilir belki. Ama şurada çok derin bir eşya gözü var. Yarısı açık, yarısı da şöyle üstü kol dayama olarak kapalı. Bak oraya bayağı bir şey koyabilirsin.
Bak. Bir litrelik anahtar sığar mı?
Sığar, sığar tabii ki. 1 litrelik anahtar değil tabii bu. 500 mililitrelik su. Bu da bu arabanın anahtarı.
Anahtarı oradan çıkartayım mı şunu?
Kabloyu. Tabii çıkartabilirsin. Oradan çek, çıkart. Evet, çek bakalım kablonun ucunu. Çek, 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 çek.
Ha.
Onu da buraya koyabilirsin. Bak, sığdı.
Şunu da çektim.
Onu da koy. Bak her şeyimizi aldı.
Meme.
Burayı kapatalım. Şimdi Selim, incelememizde ön kokpitin önünde sonlara yaklaşıyoruz. Bak şurada neler var.
Dadı ya.
Şunlar. Evet. Aydınlatma. Bak aydınlatmalar gayet güzel. LED değil ama. Şu ise bak senin sevdiğin donanımlardan biri. Şu şekilde manuel olarak açılıp kapatılıyor. Perdesi elektrikli değil. Şu düğmeye bastığında da evet sunroof açılıyor.
Baba bu düğme.
Oh, temiz hava geldi.
Kapanıyor mu?
O değil, şu. Şunla kapatabilirsin. Kapat bakalım. Evet, bu kadar basit.
Oo, elim yandı, çok sıcak.
Hava çok sıcak çünkü İstanbul'da. Akşamüstü çekmemize rağmen bak şurada aydınlatmalı makyaj aynası var. Senin tarafındaki nasıl? Kafana dikkat et bir bakalım. Şöyle. Evet, o da aydınlatmalı.
Ben de bir bak.
Bak bakalım, aydınlatmalı. Ayna var orada. Evet. Kokpitin ön tarafından söyleyeceklerimiz bu kadar. Bir de malzeme kalitesinden bahsedelim. Güzel. Bak şuralar yumuşak. Şurada güzel böyle gri bir malzeme var. Burası deri. Şurası tabii ki her otomobilde beklediğimiz gibi sert plastik. Ana gösterge tablosu komple dijital. 3'e bölünmüş vaziyette. Burada hararet, bu tarafta benzin göstergesi, burada da hem devir hem hız göstergesi hem de aynı zamanda yol bilgisayarı verilerine ev sahipliği yapan bir gösterge tablosu var. Evet, orası da sürücü kapı içi gibi hem eşya gözüne sahip hem elektrikli cam kumandasına hem de ayrıca merkezi kilit butonu orada da var. Her otomobilde olmaz. Şurada da bir küçük hoparlör var. Evet, şimdi Selim arka koltuk incelemesine geçebiliriz.
Ha ha! Çoço, tamam, bito.
Evet, bir de RS'in arka koltuğunu inceleyelim. Selim oturdu şu an koltuğa. Kapı kolunu açıyorum. Şu şekilde size bir gösteriyorum. Şurada çok fazla bir oyuk yok. Binerken belki kafanızı çarpmamaya dikkat etmelisiniz. Kapı içinde malzeme kalitesi güzel. Şuralar, şuralar ve şuralar gayet güzel. Şurası sert plastik. Bir eşya gözü var. Oraya su şişesi de koyabilirsiniz. Cam tek dokunuşla açılıyor ve dolayısıyla da kapanıyor. Selim, deri koltuk var.
Baba şuraya sinek kondu.
Efendim, konabilir oğlum.
Şuraya sinek kondu.
Sinek yani doğada olan bir canlı, konabilir. Şaft tüneli sıfır değil. Bazı Honda modellerinde sıfır oluyor. Bunda sıfır değil ama yani iki yetişkin, o yüzden daha fazla rahat edecektir burada. Selim bak burada cepler var. Sende de var mı?
Var.
Ama burada başka hiçbir şey yok. O kadar. Şurada da bir senin demin sinek kondu dediğin kol dayamamız var. İçinde bak ikili bardaklık var. Evet, arka koltuktan da söyleyeceklerimiz bunlar.
Bak şimdi.
Şimdi bu performanslı otomobilin sürüşüne geçiyoruz.
Öz zamanı.
Hız zamanı. Evet, hadi bakalım. Şimdi bir tadına bakalım. 1.5 turbo benzinli motorun. Evet Selim, merakla beklenen sürüşümüze çıktık.
Hı hı.
Bu arada otomobilin fiyatı sabit, tek zaten. Hani RS donanımıyla satılıyor. 1.5 benzinli turbo 119.700 lira. Türkiye fiyatı. Şimdi hazır mısın?
Evet.
Duruyorum. Durdum. S konumunu aldım.
1, 2, 3.
Saymıyorsun saniye.
1, 2, 3, 4, 5, 6, 7,
100'e geldik bile Selim.
10, 11, 12, 13, 14.
Geldik bile 100'e. İşte 8 saniyede 100'e çıktık. Yani bu motorun kapasitesi çok yüksek aslında. Hani sınırlandırmışlar biraz. Lansmanında da onu konuştuk Honda yetkilileriyle. Bak sese bak. Çok iyi değil mi?
Hı?
Senin bu motoru chip tuning denen bir şey var. Yazılım yüklüyorsun. Modifiye ediyorsun. İnanılmaz seviyelere çıkartabilirsin. Yani bu 182 beygiri belki 200 küsurlara, 10'lara 20'lere çıkartırsın. 0-100'ü 6-7 saniyeye çekersin. Maksimumumuz 200'dü. Onu da 225-230'a baksana nasıl gidiyor. Çekersin çok rahat. Çok süper gidiyor. Yani çok keyifli. Yol tutuş çok iyi. Süspansiyonlar bu arada arkada bağımsız süspansiyon var. Hem konfor hem yol tutuş üst düzeyde. Bu arada kulakçıklar direksiyona takılı. Yani 9'u çeyrek geçe pozisyonunda tuttuğunda
Evet.
senle beraber, yani direksiyonla beraber onlar da tam elinin altında. Yani 9 çeyrekte tuttuğunda direksiyonu müthiş bir hakimiyet sağlıyorsun. Hem kulakçıklara hem direksiyona. Evet, az önce Selim'e bahsettiğim üzere kolcuklarla yönetiyorum otomobili. Gördüğünüz gibi çok güzel bir performans var. Mesela viraj dönüşlerini gösterelim. Sesi de çok güzel otomobilin. Yani motor sesi insanı sportif sürüşe sevk ediyor. Bağımsız süspansiyonlar gördüğünüz gibi keyifli. Şanzıman S konumunda, yani sportta. Ekon tuşunu çok kişinin kullanacağını zannetmiyorum bu otomobilde. Keyifli bir sürüş. Gördüğünüz gibi performans iyi. Daha da arttırılabilir söylediğim gibi. İnsana keyif veriyor.
Evet.
Önümüze kamyon çıktı. Freni de test ettik. Fren dozu ve mesafesi de gayet başarılı. Bu arada CVT şanzımanlar hep eleştirilir ama bu otomobile özel bir yazılım yazılmış CVT şanzımana. Bana kötü gelmedi açıkçası. Ne bir uğultu yapıyor, ne bir hızında, tepki hızında bir sorun var. Gayet güzel. Motorla uyum içinde çalışıyor. Ve bir yandan da hani direksiyon tepkilerinin de çok başarılı olduğunu söylemem lazım.
Honda mühendislerini tebrik ediyorum. Selim, bir Baba Oğul videomuzun daha sonuna geldik. İzleyicilerimize bay bay yapar mısın?
Bay bay.
Evet, keyifli, yüksek performanslı bir otomobilin çekiminden hoşça kalın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.
Tam zamanında istedim.
Evet. Nasıl gidiyor Selim?
Güzel.
Harika, çok keyifli. Çok keyifli.
Ferrari'ye hiç de yetişemez.
Ferrari'ye yetişemez ama çok keyifli. Hem büyük bagajlı, sedan bir otomobil, iç mekanı geniş, çok da güzel, keyifli sürüşü var efendim.
Baba belki Ferrari bu aracı ateşler yapar.
<laughs> Ateş, ateş, ateş kırmızısı zaten. Bak bu ralli kırmızısı. Evet, görüşmek üzere. Hoşça kalın.
Bye bye.